Dikkat! Sınırdan giriş yapanlar için kefalet hakkı kaldırıldı. Amerika'ya sınırı geçerek, yani vizesiz veya belgesiz bir şekilde giriş yapmış olan herkesi ilgilendiren, oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir mahkeme kararı yayınlandı. Temyiz Kurulu'nun yeni kararı Matter of Yajure Hurtado. En üst göçmenlik mahkemesi olan Temyiz Kurulu bu kişiler için kefalet, yani bond sistemini fiilen ortadan kaldırdı. Eskiden bu şekilde ülkeye giren kişiler ICE tarafından tutuklandığında bir göçmenlik hakiminden kefaletle serbest bırakılmayı talep edebiliyordu. Bu kural artık geçerli değil. Yeni karara göre göçmenlik hakimlerinin bu kişilere kefalet verme yetkisi artık yok. Bu ne anlama geliyor? Eğer bu gruba dahilseniz ve ICE tarafından tutuklanırsanız davanız bitene kadar, ki bu aylar hatta yıllar sürebilir, büyük ihtimalle gözaltında kalacaksınız. Ne yapmalısınız? 1. Artık bütün yetki ICE'ın elinde. ICE'a sizi tutuklaması için sebep vermeyin. Trafik cezası dahil hiçbir şekilde suç işlemeyin. 2. ICE görüşmelerinize zamanında gidin ve serbest kalma şartlarınıza kusursuz bir şekilde uyun. 3. Her şeye rağmen gözaltına alınırsanız ICE'dan parol ve kefalet talep edebilme hakkınız devam etmektedir. Fakat günümüzde sizi parol veya kefaletle serbest bırakma ihtimalleri oldukça düşüktür. 4. Eğer gerekli şartları karşılıyorsanız federal mahkemede dava açarak bir federal hakimden sizi serbest bırakmasını isteyebilirsiniz. 5. Mahkemenize çok iyi hazırlanıp girip kazanarak da özgür olabilirsiniz. Bu karar ABD'de belgesiz yaşayanlar için riskleri çok büyük ölçüde arttırmıştır. Bu yeni dönemde hukuki durumunuzu netleştirmek ve haklarınızı öğrenmek her zamankinden daha önemli. Mutlaka tecrübeli bir göçmenlik avukatından destek alın.